Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsınız Nether'a böyle bir ev yapmıştık. Ben evi çok beğenmiştim ve umarım sizler de beğenirsiniz demiştim. Böyle bir mimari yapmıştım arkadaşlar. Bazı kişiler yorumlarda kötü yorum yapmış. O kötü yorum yapanları bulurum var ya. Oğlum size işkence çektiririm, bak bana kötü yorum yapmayın, oraya gelir döverim size. Ha, tamam mı? <laughs> Uyarımızı yaptığımıza göre videoya geçebiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, şimdi Nether portalını kılıç şeklini ve kılıç şeklinde yapacağım. Bayağı değişik şekilli şukullu havalı şeyler yapacağız bugün. Bu arada videoya geçmeden önce güzel bir like atarsanız çok sevinirim. Bu videoya like atanın inşallah sekiz tane Lamborghini'si olur. Böyle zengin olur arkadaşlar. İstediği her şey olur arkadaşlar. Amin. İnşallah cennete gider. Oh, <laughs> dinden de prim kastık, mükemmel. Hadi gidiyoruz. Güzel, şöyle şuraları kapatalım. Bir de aa, şuradaki sandıklara eşya koyabilirim aslında. Dur. Ee, Nether taşlarını alacağım bu arada. Nether taşından yapacağım portalın etrafını, o yüzden alacağım. Biraz da obsidyen lazım gerçi ya. Obsidyen de lazım. Ne koyalım buraya? Kuvartsı koy. Kuvartsla işim gücüm olmaz. Tahta küreği ne yapayım? Tahta küreği koy. <laughs> Ne kadar gereksiz eşyam var lan benim. Dur şunları koy. Çarpık bilmem neleri koy. Et kalsın, yeriz arkadaşlar. Çarpık kök ne lan? Onu da koy. Çiti koy. Yumruğu koy. Başka da bir şey gerek yok herhalde, değil mi? <laughs> Bende niye kızıl taş var lan? Yanımda niye kızıl taş taşıyorum? Ben malım galiba. Neyse tamam, hadi yeteri kadar eşyayı bıraktığımıza göre gidebiliriz. Selamünaleyküm domiz adam. Evet, şuradan bak gene gaz doğdu. Hiç gazla uğraşmayalım. Biz geri dönelim arkadaşlar. Bugün Nether portalına öyle böyle bir şekilde şukullu yapmayacağız arkadaşlar. Baya çok aşırı ultra havli bir Nether portalı yapacağız sizlerle beraber arkadaşlar. Tamamdır. Nereden çıkıyordum lan ben? Buradan mı çıkıyordum? Bakayım. Aynen buradan. Bekle dur, şuraya çıkalım. Buranın da adam akıllı bir girişi yok ya. Buraya düzgün bir giriş yapmam lazım benim de. Yapacağım yakında, merak etmeyin. Evet gidiyoruz. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, şöyle portalın içinden geçelim hoca. Bu arada önümüzdeki ay Twitch'te canlı yayın açmayı planlıyorum. Orada böyle şey oynamayacağız yani. Roblox veya Minecraft oynamayı düşünmüyorum. Baya böyle Valorant veya MOBA gibi oyunlar oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Ve ciddi daha böyle cool oyunlar oynayacağım arkadaşlar. Tabi eğer isterseniz aslında şey, yani YouTube'u Twitch'ten bağımsız bir şekilde şey yapacağım. Yani arkadaşlar ben niye konuşamıyorum? Ben konuşmayı unuttum. Bana Türkçe kitabı önerir misin diyorum. Ben valla konuşmayı unuttum ya. <laughs> Neyse tamam, hadi boş yaptık. Şimdi bana e, tamam elmas kazmam var, güzel. Şimdi şu bloklar da kalsın. Şimdi ben madene ineceğim agalar, tamam mı? E, madene inince ne yapacağım? Maden yapacağım. <laughs> Tamam tamam hadi şey yapmayayım, dalga geçmeyeyim arkadaşlar. Madene ineceğim, biraz şey toplayacağım. Obsidyen toplayacağım. O yüzden yanıma kova almam lazım. Şuradan biraz kova alalım. Oğlum kovam yok mu lan benim? Ana kova yok mu lan bizde? Neyse dur şu elmas kazmayı da alalım da. Kırılır mırılır bir şey olur şimdi. Dur tamam, madem e, kovamız yok, şuradan demir alalım. Demirleri direkt dönüştürelim. Kendimize şöyle iki tane kova yapalım. Su alacağım arkadaşlar. O sularla da lavları obsidyene çevireceğim tabii ki de, anlayacağınız üzere. Yer altındaki lavları şöyle iki tane yapsak yeterli olur. İki tane kullanacağım ya, tamam güzel. Geriye kalan demirleri de at gitsin oğlum, ne yapacağım ha? Şuraya koy işte demirleri. Hadi bakalım gidiyoruz. Hadi bakayım. Evet şuradan hızlı bir şekilde gidelim arkadaşlar. Ee, direkt madene ineceğim. Madene nereden ineceğim? O da güzel bir soru aslında. Ne konuşuyorsunuz lan kendi aranızda? Ha, ne konuşuyorsunuz? Ha? Samet Karataş'ın haterları mısınız lan? Oğlum sizi keserim ha. Bana kötü yorum yaparsanız var ya kellenizi alırım oğlum sizin. Like atmayı unutmayın var ya. Ben, hele Sen, sen like atmadın değil mi sen? Bak seni keserim ha. Bunu niye, bunların niye meslekleri yok? Bunlara meslek verebiliyoruz değil mi? Bunlara meslek verelim lan. Bunlar boş boş gezmesin. <laughs> Öküz gibi boş boş gezmesin. Şunların eline demirci masası falan verelim. Demirci olsunlar. Bir iki üç meslek yapsınlar ya. İşimize yararlar arkadaşlar. Hatta şey, bunların üzerine zombi salalım. Bunlar zombiye dönüşsün, tamam mı? Ölsün bunlar, zombiye dönüşsün. Geri altın elma verip bunları şeye çevirelim. Tekrardan köylüye çevirelim. Bizim kölemiz olsunlar. Şimdi biz bunları geri köylüye çevirince şey olacaklar ya. Benim hayatımı kurtardı, teşekkür ederim diyorlar. Böyle eşyaları bize daha ucuza satıyorlar ya. Abi bu köylüleri şey yapabiliriz, köleleştirebiliriz ha. Bayağı şerefsizce bir plan ve tam bana göre bir plan, güzel. <laughs> Neyse tamam. Şuradan gidelim arkadaşlar. Şimdi kendime adam akıllı bir maden bulacağım. Ee, buraları hızlandırırım muhtemelen. İşte maden bulacağız. Demir falan kazacağım. Bakır kazacağım. Re- ne bulursam kıracağım işte arkadaşlar. Ama esas amacım obsidyen bulmak. Obsidyen bulmaya gidiyorum şimdi. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, şu anda çok tuhaf bir şey oldu. Beyaz at buldum. Beyaz at bulmamın yanında daha tuhaf bir şey oldu. Oğlum burada piglin var lan. Bu piglin buraya nasıl geldi? Piglin buraya nasıl geldi? Bak bunun, bir dakika, bana bunun yorumlarda cevabını verin. Bu piglin Nether'dan buraya kadar nasıl geldi? Lütfen bunu yorumlarda yazın. Bak bu piglin, bu piglin Nether'dan buraya nasıl geldi? Hadi ateistler bunu da açıklasın. Nasıl geldi la bu buraya? Neyse dur, şuradan ekmek yiyelim arkadaşlar. Bekle dur bekle bekle bekle. Şu beyaz atı ben istiyorum ya. Aynen bu şey bizim e, at, atın adı neydi lan? Ha, Fırtına. Fırtınayla iyi arkadaş olurlar ha aslında, bakayım. Aynen, canı da az. Canının az olması iyi bir şey. Canı az olan atlar hızlı oluyor. Bunu nereden biliyorum diye soracak olursanız yorumlarda yazdınız. Sizden öğrendim arkadaşlar. Tabi eğer doğruysa, tabi beni kandırmadıysanız ben bu atı eğitebilirim arkadaşlar. Hatta bir beyaz at daha var. Buna da bakalım. Bu daha güzele benziyor. Aynen, bunun iki canı var fazladan da, neyse tamam. Lan ben madene gidecektim en son ya. Gene atlara takıldı arkadaşlar. Ben atları çok seviyorum ya. Neyse tamam. Hadi gidelim gidelim. Madene inecektim ben en son ya. Gel bak gene gene zaman kaybediyoruz. Bak gene zaman kaybediyoruz. Şuradan bir madeni bulmam lazım benim. Şurası maden değil mi? Hadi go, seri gidiyoruz hadi. La koyun ne yapıyorsun? Allahu Ekber. Oh kestim. Oh ben bunu akşam bir güzel pişiririm şimdi ha. Neyse dur hadi şuraya inelim. Selamun aleyküm. Aha geldim. Aha dur dur, su almadık lan, su almadık, dur bana su lazım. Su almadan nereye gidiyorum ben, dur. Su almayı, aa, şur şurada deniz var galiba, dur şurada su alak da öyle gidelim. Selamun aleyküm, dur su alıp gideceğim hocam, dur. Bir, iki. Bu arada arkadaşlar moralim biraz bozuk. Ee, biraz üzgünüm tabii, sizlere güler yüzlü olmaya çalışıyorum. Niye moralim bozuk? Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben robot savaşları videosu çektim. Ama YouTube o videoyu H D göstermiyor. Sadece telefonda H D izleyebiliyorsunuz. Yani <clears throat> niye böyle bir hata verdi gerçekten bilmiyorum. Ben robot savaşları benim için çok önemli bir seriydi ve sizlerin de benden çok istediği çok önemli bir seriydi benim için. Ve bu videoyu küçük kalitede sizlere sunmam gerekti. YouTube hiçbir şekilde videoyu işleyemedi ve bu benim gerçekten sinirimi bozdu. O yüzden biraz moralim bozuk. Umarım sizlerin de fazla kalbini kırmamışımdır. Ben videoyu en yüksek kalitede sizlere sunmak istiyorum her zaman. O yüzden ondan dolayı biraz moralim bozuk da neyse. Boş verin lan, milletin ne derdi var ya. Boş verin arkadaşlar. Daha büyük sorunları olan var. Boş verelim değil mi? Bizden daha kötü durumda olan insanlar var. O yüzden kendi derdimizi biraz küçümseyelim değil mi? Aha girdim ben madene. Tamam, direkt madene indim şu anda. S A. Oy Creeper. Selamun aleyküm man.
Bam, işte bu. Hop, sıra sende. Hop. Bam, işte bu. Patlıyoruz kardeşim. Aa oğlum bir sürü var lan. Gelin lan. Alayınız gelsin oğlum. Gel sen de gel. Hop. Patla. Bam. İşte bu. Güzel. Gel sen de gel. Sen de gel. Alayınız gelin oğlum. Alayınıza boru. Sen de gel. Bam, güzel. Evet, bana obsidyen lazım hoca. Bana obsidyen verir misin? Allah lan, sen kime ok sıkıyorsun lan? Sen Samet Karataş'a ok mu sıktın? Abi öl bakayım, sen de öl. Sen de öl. Ah güzel, tamam. Şimdi aa, dur, gereksizleri atalım oğlum. Çok fazla gereksiz var. Şu taşları at. Aa, yumurtayı ne yapayım? Yumurtayı at. Tamam, başka da bir şey atma lan. Dur şuradan biraz demir toplayacağım da. Işık yok lan, kör oldum. Kömür lazım. Kömür yok mu buralarda? Bak, e, aa, bak gene geldi ya. Gene geldi ya. Allah'ın belası gene geldi ya. Neyse dur. Şuradan biraz kömür toplayalım arkadaşlar. Meşale yapmam lazım. Çünkü siz şu an bu şu an hiçbir şey görmüyorsunuz büyük ihtimalle. Sipsiyah ekran var şu an sizde büyük ihtimalle. Sadece sol üstte beni görüyorsunuz herhalde şu an. <laughs> Neyse dur bekle. Hop şuradan meşale yapalım. He, çok güzel oldu. Aferin bize. Tamam dur, şunları şuraya koyalım. Heh güzel. Oh be, dünya aydınlandı. Yemin ediyorum dünya aydınlandı. Dur. Hop demir verin bana. Demir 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 demir. Oh. Oh mis. Temiz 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 temiz. Ver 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 ver. Oh oh demir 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 demir. Daha fazla yok mu? Daha fazla yok mu? Daha ben bir sürü iron golem yapacağım. Bana hayvan gibi demir lazım oğlum. Ben evimin etrafına bir sürü iron golem koyacağım beni korusunlar diye yani. Bu, bu arada yıldırım savar yerleştirmiştim ya, onları biraz yükseğe yapmam gerekiyormuş. Gene yorumlarda yazdınız, gördüm, teşekkür ederim. Ee, o yıldırım savarları evin üstüne koymazsam, daha da yükseğe yapmazsam ev yanıyormuş arkadaşlar. Yani o yağmur olduğu için sönmüş oradaki ateşler. Yazdığınız için teşekkür ederim. Siz yazmasanız herhalde iki güne evim alev olacaktı. Neyse dur. Kırık taş kalsın da şu on beşlik nether taşını atalım. Gel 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 lan gel. Gel. Eh, ev, ev, ev. Neyse dur, şuradaki şeyleri de alalım arkadaşlar. Birkaç tane demir toplayacağım, sonra obsidyen alacağım. Şey yapacağım. Kılıç şekli vermek istiyorum şeye. Bak velet zombi geldi değil mi? Nerede o velet zombi? Neyse. Ya bir susun susun, maden yapıyorum şurada, bir susun ya. Zombi sesinden yemin ediyorum oyunu oynayamadık ha. Allah Allah. Ve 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 bir susmadılar ya. Neyse dur. Hop. Nerede? Nerede onlar? Nerede onlar? Nerede? Nereden geliyor lan bunların sesleri? Aşağıdan geliyor değil mi? Bakayım. Nereden? Buradan geliyor bunların sesleri. Hayırdır ya? Bir dakika, bunların buradan bir yerden sesi geliyor. Bak ben çok sinirlendim. Zombi sesinden ben nefret ederim abi. Aha buradan geliyor. Aha buldum oğlum sizi. Oy kalabalıklar ha. Bir sürü de yavru zombi var. Ne yaptınız oğlum? Teşkilat mı kurdunuz buraya? Ne yapıyorsunuz ya? Neyse dur, şuraya bir tane nether taşı koyalım. Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Hop bam. Ölün lan ölün. Önce çocuklar. Önce çocukları öldüreceğim. Ee, şöyle yavaş yavaş. Ha, aferin, sıra sende. Gelin bakayım. Hop dur, şunları öldür iyice öldür. Hatta zıplayarak vurunca daha çok vuruyordu değil mi? Bam.
Oh oh güzel güzel güzel, bayağı öldürdüm, güzel. Ya bana obsidyen lazım, benim obsidyen bulmam lazım şu an ama zombi öldürmek daha eğlenceli. Ha ne kadar caniyim değil mi? <laughs> Oh, kötülük kazanacak. Neyse dur, şuradan demirleri toplayalım da. Tamam ya, ben biraz demir toplarım. Obsidyen bulunca da lav falan bulunca videoya devam ederim arkadaşlar. Sizlerin de canını sıkmayayım şimdi. İşiniz gücünüz vardır arkadaşlar, tamamdır, canınızı sıkmayacağım sizin. Arkadaşlar yemin ediyorum yarım saat oldu mu lan? Yok, yarım saat olmamış. on beş dakikadır kazıyorum. Sonunda lav sesi duydum. Vallahi yemin ediyorum bıktım ya, bıktık ya. Yemin ediyorum bıktık ya. Sonunda lav sesi duydum. Nereden geliyor lan? Az önce lav sesi duyuyordum, bak gitti şimdi. Aha dur, geri geliyor. Şuradan bir bak gene toprak. Abi yerin dibinden katman kayası çıkması gerek. Niye toprak çıkıyor buradan? Neyse dur, yavaş gidelim arkadaşlar. Şimdi kafamıza lav dökülebilir. Bir kilo. Aa, bir dakika, bende bir stek demir olmuş bu arada. Şey bir şeyi atalım. Bak gene bir şeyi atmam. Lan at at, tavuk eti at. Domuz etiymiş zaten. Haram et, boş ver. Lan at şunu. Ha demir güzel. Tamam güzel. Daha obsidyen alacağız zaten, dur. Şimdi kimdir bu lavlar ne kadar yükseklikte onu da bilmem lazım şu anda. Ve siz yine tamam, ışık koydum, sıkıntı yok. Bekle şöyle. Aha Allah belanı. Oy, lavın üstünden çıktım lan. <laughs> Neyse dur, şurayı da kıralım. Ha tamam güzel. Ölmedik ölmedik, sıkıntı yok. Bugün de ölmedim lan. Bugün de öl... Cidden sadece bir tane mi lav vardı ya? Arkadaşlar ben de sandım burada dolu dolu lav var. Neyse dur, en azından işimize yarar ya. Dur şöyle yanına bir tane bam. Güzel tamam, suyumuzu alalım oradan. Şu obsidyeni bir kıralım isterseniz arkadaşlar, hadi bakalım hop. Acaba başka obsidyen var mı burada ya? Çünkü bana bir yirmi otuz tane obsidyen lazım. Yani benim lav havuzu bulmam lazım şu anda. Bana baya bir obsidyen lazım. Çünkü obsid şey Nether portalından şey yapacağım. Kılıç şey, e, heykeli gibi bir şey yapacağım. Neyse dur, kemikleri at ya, kemikleri boş ver. Bak gene kırık taş geldi. Ha, güzel, aldım obsidyeni, güzel. Tamam hop, aha zombi reisler. Oo kardeşim gelin buraya, gelin gelin. Hop bam. Bam, gelin siz bir haklıyım, gelin gelin. Bu videoda normalde portal yapmam lazım ama sizleri öldürmek daha eğlenceli. O yüzden vazgeçtim. Neyse dur. Hop, aha su var burada. Neyse dur, şeyleri alalım. Aa yine lav sesi geldi, tamamdır güzel. Altınları toplayalım çünkü e, oyunu bitirmem için önemli bu altınlar. Gelin bakalım, güzel tamam. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Şurayı kapat abi. Bam. Güzel devam. Aa lapis var aslında, büyü de yapabiliriz de gerek yok. Bana lav lazım abi. Aha. Oh be! <laughs> Sonunda be kardeşim ya, bana bunlarla gel ya. İşte bu ya, aynen. Aynen, bana bunlarla gel ya. İşte bu. Bak şimdi hop. Obsidyen cennetine hoş geldin. Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin. Neyse dur bekle. Hop geldik, çok güzel. Lan dur, lav gelecek. Ananı ee, dur bekle. Bekle. Ha tamam güzel. Şuraları kapat kapat kapat. Ha tamam güzel. Kapat buraları. Ha tamam güzel. Abi sal buradan suyu gitsin ya. Sal buradan suyu gitsin. Yes be. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Tamam. Buradan bayağı bir bize obsidyen çıkar arkadaşlar. Buradan bize bayağı bir obsidyen çıkar vallahi. İşimiz iyi. Vallahi işimiz iyi bak. <laughs> Neyse dur şuradan bir kıralım. Ha şuraya girelim abi. Buradan kırmaya başlayalım obsidyenleri. Hadi bakalım. Bayağı bir uzun sürecek, o yüzden mümkün olduğunca burayı temizleyip geleceğim şimdi arkadaşlar. Hadi bakalım dur.
Ee, çok yavaş kırılıyor lan. Oğlum canım sıkıldı, çok yavaş. Oy, altında lav varmış ya. Allah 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 Allah. Dur bekle. Heh tamam, kapattım, güzel. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, obsidyenler yarım saatte kırıldı. Çok şükür ya, gerçekten sonunda kırıldığına dua edeceğim artık yani. Vallahi bıktım, kırk bir tane falan topladım arkadaşlar. Yani şuradan işte biraz da şuraları kazdım, belki elmas melmas bulurum diye de. Yok, çıkmadı. <laughs> Elmas çıkmadı, bende o kadar şans yok. Bu videoda şans yok arkadaşlar. Neyse dur. Şuradan kırık taşları alalım, artık eve doğru döneceğim ve gelin şu bizim portalı şey yapalım. Kılıç yapalım şöyle. Bıcing. Neyse hadi gidiyoruz hadi. Şöyle hızlı bir şekilde eve doğru çıkalım isterseniz, hadi bakalım. Kayıt. Ha, kayıttaymışım, tamam. Bir an video kaydetmedi zannettim var ya. <laughs> Neyse hadi şöyle çıkalım bakalım. Aynen dur, şuralara ışık. Bir dakika, ben buraya meşale koydum da bir işe yaramayacak ki, geri kıracağım bunu. Bir de şurada demir varmış, alsam mı demirleri? Ya boş ver demiri, hadi gidiyoruz. Hadi boş ver demiri. Keşke elmas falan bulsaydık ya. Gerçi bulabilirdim de bu videoda amacım elmas bulmak değil. Video dışında bulurum belki. <laughs> Bazı YouTuber'lar şey yapıyor ya böyle. Arkadaşlar video dışında maden yaptım diyor. Adamın böyle sekiz siteyi şey var. Elması var böyle. <laughs> sekiz stek elmas toplamış böyle video dışında. Kesinlikle hileli oynamadı yani. <laughs> Bu arada ona inanan kişiler de var ha, biliyor musunuz mu? Bir tane ya birkaç tane YouTuber var var diyor ki arkadaşlar video dışında maden yapıp geleceğim diyor. Adam gidiyor video dışında sözde maden yapıyor. Adamda böyle bir sürü elmas blok var. <laughs> Bir öyle bir dolandırıyorlar ki milleti, bir de inanan çocuklar var, çok sinirim bozuluyor. Vallahi çok sinirim bozuluyor. Neyse hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Şöyle iyice yukarıya doğru kıralım arkadaşlar. Şu madenden çıkalım artık. Ben evime dönmek istiyorum ya. Hadi eve gidiyoruz hadi. Evet arkadaşlar, az önce me diye bir ses geldi. Dolayısıyla galiba çıktık diye düşünüyorum. Çünkü evet bak bak duydunuz mu? Me diye bir ses geldi galiba. Çıktık arkadaşlar. Hadi bakayım. Dur şuraları kıralım. Bu arada videonun başında tam söyleyemedim arkadaşlar. Önümüzdeki ay falan canlı yayına başlamayı düşünüyorum. İkinci videodan sonra falan. Oha, portalın yanından çıktım lan. Maşallah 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 subhanallah. Neyse dur şuradan çıkalım. <laughs> Evimize dönelim arkadaşlar. Şöyle portalı güzel bir şekile sokalım diyeceğim de ben neredeyim lan? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu anda etrafı biraz temizledim. Şurada iki üç tane çimen bloğu vardı, onları boş verin. Şimdi bu portalı kapatmamız lazım. O yüzden şu yukarıdaki bloğu direkt kırıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Nether portalını şu anda kırıp kapatıyorum arkadaşlar. Aynen şurayı kapatsam yeterli olur zaten ya. Hadi kapan lan. Kapatsana. Ha tamam, kapandı, güzel. Evet şuradan alalım arkadaşlar bunu, güzel. Şimdi bunu biraz yukarıya çıkartmamız lazım. Bir de şuradakini de kırmam lazım. Neyse. Ya bayağı kılıç yapacağım işte ya. Anladınız işte ya arkadaşlar, uzatmayın. Kılıç işte ya, Allah Allah. Neyse hadi dur. Şunu da kıralım. Ee, hadi kırılsana be kardeşim, kırıl. Ha güzel, tamam, bunu da kırdık, çok güzel. Hop şuradaki odunları da kıralım. Hop çok güzel, tamam. İşte bu. Güzel. Buradaki odunları da kırdığımıza göre artık yapmaya başlayabiliriz. Şöyle bir yukarıya doğru çıkacağım arkadaşlar. Ha tamam güzel. Şimdi Aa, obsidyenleri buraya yerleştireceğiz. Biraz yükseğe çıksam yeterli olur. Fazla da abartmayacağım zaten. Bir buraya, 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 bir buraya.
<laughs> Tamam, videonun tamamında şu, bunu yaptım düşünsenize, bir buraya bir buraya bir buraya bir buraya, böyle bulutlara çıkıyorum, hala devam ediyorum böyle bir buraya bir buraya bir buraya bir buraya. <laughs> Tamam, neyse dur, tamam şuraya kadar çıktık, yeterli olur arkadaşlar. Aslında yetmez, şaka yaptım, biraz daha çıksak iyi olur. Tamam lan yeter aslında değil mi? Yok yetmez, çık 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 çık, yetmez oğlum, yetmez, yeter mi hiç? Yeter mi lan hiç? Tamam dur biraz daha çık. Tamam yeter bu kadar, artık şurayı kapatalım, güzel. Şimdi bunu yaptık, bu bizim ne işimize gelecek? Bitti arkadaşlar, kılıcı yaptık, beğen <laughs> şaka yaptım, kılıç daha bitmedi. Şimdi buradan nether tuğlasını alıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Bunu şöyle şuraya koyuyoruz. Aynen, bu birinci adım. Sonra şöyle bir, iki, şöyle hop üç, dört. Sonra da şöyle bir tane ve beş. Aynen. Şimdi bu tarafa geçiyoruz. Aynısını buraya da yapacağım. Ben oraya ne yaptığımı hatırlamıyorum ama <laughs> öyle bir sıkıntı var şu anda. Ne yaptım lan ben az önce? He, yana koymuşum. Tamam dur bekle. Bir de yanlış yapmışım. Dur şurayı kırmam lazım lan. Yanlış yapmışım dur. <laughs> Bir şey de düzgün yapsam şaşıracağım zaten. Ha, ha tamam güzel. Şimdi aynısını diğer tarafa da yapıyoruz arkadaşlar. Ee, şöyle bir, iki, üç, dört, beş böyle mi? Bakayım bir doğru yaptım mı? Aynen doğru yapmışım. Çok da yanlış değil. Tamam güzel. Şimdi kaç tane obsidyen kaldı? yedi tane, güzel. Al bu yedi obsidyeni. Şöyle buranın tam ortasına şöyle bir, iki, şöyle üç, dört tane yerleştir. Güzel. Daha sonra tekrardan aldık bunları. Şöyle arkadaşlar hop. Bunların yanlarından şöyle çıkıyoruz. Hop şöyle. Hop şurayı da tekrardan çıktım. Çok güzel. Burayı biraz daha şöyle yükseltiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tık buradan şöyle şöyle ve şimdi de şöyle arkadaşlar bakın hop. Şöyle. Aynen. Güzel. Bunu yaptıysanız çok iyi. Şimdi gel gelelim biz aşağıya nasıl ineceğiz? Hadi bakayım. Gel de uğraş şimdi. Dur bir dakika. Bunu biraz daha yüksek yapmamız lazım bu arada arkadaşlar. Öyle bir sıkıntımız var şu anda. Biraz daha yüksek yapalım şunu. Hop şöyle. Heh, tamam güzel. Bu kadar yüksek yapsam yeterli olur. Şimdi benim aşağıya inmem lazım arkadaşlar. Merak etmeyin, buradan direkt atlayıp altıma su koyacak kadar pro değilim henüz. O yüzden yavaş yavaş iniyoruz arkadaşlar. Öyle kolay kolay inmek yok. Hadi bakalım iniyoruz. Hadi lan biraz hızlı insene oğlum. Biraz hızlı in. Akşam oldu, eve gidip bir uyumam lazım şu an benim. Akşam oldu aga. Akşam oldu. Neyse dur bekle. Şöyle yapsam. Tamam güzel, indik arkadaşlar. Şöyle seri bir uyuyalım, yarın devam ederiz zaten. Az çok kılıç şeklini verdiğimi düşünüyorum. Bunu gitgide geliştireceğim zaten şimdi. Böyle dandik gözüktüğüne bakmayın. Dandik gözüktüğünün ben de farkındayım. Geliştireceğiz gitgide yavaş yavaş arkadaşlar. O kadar hızlı değil, tamam. Hemen eve gidip bir yatayım. Yarın devam edeceğim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu anda sabah oldu. Gördüğünüz gibi Nether portalı karşımızda. Şimdi bu adam akıllı bir kılıca benzemediğinin ben de farkındayım. Bunu nasıl kılıca benzeteceğiz? Ar Aa zombi köylü. Aga be, aga be, köylü zombi olmuş. Geber lan. Yet, yere git. Aynen. Bir şey düştü mü? Zümrüt falan düşseydi bari. Neyse. Bu e, şeye, kılıca altın ekleyeceğiz arkadaşlar ki daha böyle havli duracak arkadaşlar. Anladınız mı? Havli, anladınız mı? Neyse dur. Yani fena gözükmedi aslında. Aynen. Çok da fena değil. Bir de şu son iki yere altın blok koyabilirim ha, değil mi? Ha, ne kadar altın varsa harca ha. Gene fakir kaldık. Gene fakir kaldık. Bütün altınları harcadık ya. <laughs> Bütün altınları harcadık ya. Neyse bir şey olmaz, dur. Şu altın blokları buraya koy. Ha tamam güzel. Hadi iniyoruz aşağıya. Tamam yeter bu kadar. Çok fazla altın blok koyduk. Zengin miyim lan ben? YouTube'dan o kadar kazanmıyorum. O kadar altın blok koymamalıydım. Neyse dur. Bekle şunları kırayım. Bekle şunları da kırayım. Bam bam. Bekle.
dur düşmeyelim lan aşağıya, <laughs> bekle. Aşağıya düşmeyelim, dur. Heh, bekle dur, şunları kır. Heh, tamam, buradan iniyoruz işte. Hop şöyle. Tamam, şunları kır. Aynen, çok güzel. Kır abi bunları. Hop buradan dümdüz iniyoruz, tamam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi portalımız bitti. Gördüğünüz gibi mükemmel kılıçtan bir nether portal oldu böyle. Pat yere saplamış gibi böyle. Şimdi bunu yakacağız, hadi bakalım gidelim. Şunu bir yakalım arkadaşlar, hadi bakalım. Evet, şöyle evimizden gidelim, güzel bir çakmak alalım arkadaşlar. Onunla da portalı bir güzel yakalım, bakalım nasıl gözükecek arkadaşlar. Hadi bakalım. Selam, ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz lan köpkeler? Neyse dur şuradan. Çakmak nerede lan? Çakmağım vardı benim. Ee, bir dakika arkadaşlar, çakmağı bulamadım, bir dakika. Aa, nerede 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 nerede? Arkadaşlar çakmak yok. Ee, bir sıkıntımız var, bir dakika. Köylüler öldü mü lan acaba? Köylülerin hiçbirini bulamıyorum da. Ha, ha selamünaleyküm kardeş. Ateşin var mı ya? Çakmak lazım da. Şey, Nether portalını yakacağım. Ateşin var mı kanka? Kanka ateşin yok mu kanka? Ateşin yok mu kanka? Arkadaşlar yemin ediyorum bu dünyada benden daha kör bir insan yok. Allah benim belamı versin. Çakmak var burada, çakmak. Yarım saat sonra gördüm, çakmak varmış zaten bende ya. Ya ben ne mal bir adamım ya. Neyse dur gideyim. <laughs> Gideyim de şu portalı yakayım. Arkadaşlar biraz körüm. Bir, bir tık kör olabilir. Yani şu bir tık kör olabilirim aynen. Bir tık kör olabilirim arkadaşlar. Neyse gidelim şu e, şeyi yakalım. Ben de diyorum abi bende çakmak vardı. Nerede bu çakmak diye. Aha. Oh yeah, hadi bakayım. Evet güzel, bayağı şekilli şukullu oldu. Ha, bura, bu arada şuraları şey ekledim. Şu volkan taşı mıdır nedir? Magma taşı ekledim arkadaşlar. Bir de şuralara yaldızlı taş ekledim. Böyle bir portal oldu. Arkadaşlar bir girelim ya. Bir siftah yapalım değil mi şuna? Siftah benden, bereketi Allah'tan. Hadi bakalım. Şöyle bir girelim içeriye. Hop ve oley. Evet buraya geldik. Güzel. Evet güzel, portalımız oldu arkadaşlar. Portalımız oldu. Hayır lan bir dakika, ben niye buraya geldim? Bura nere? Doğru yerde miyim şu an? Galiba doğru yerdeyim. Neyse dur şuradan bir inelim. S A. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Nasılsınız? İyi misiniz agalar? Ben geldim. Nasıl gidiyor? İyisinizdir inşallah. Aynen gördüğünüz gibi evimiz de burada arkadaşlar. Çok iyi. Herhangi bir sıkıntı yok. Tamamdır güzel. Şöyle evimize sağ salim girelim. Evet arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.